Merhabalar, selamlar. Bilgi aktarımı, öğrenme ve bir söylem üzerinden öğrenme süreci başladığı için buna dair notlarımdan birkaç cümle okuyacağım. Hoşuma giden, sizinle paylaşmak istediklerim. Şimdi sistem izin vermez ise kimse kimseden bir bilgi, bir izin veyahut da başka bir eşya olsun, şey olsun alamaz. Bir şey ne kadar ağır anlatırsak o denli ağırlaşır, imkansızlaşır. Bir şey yaşamak çok çok kolaydır. Niyet gerçektir ve niyetle bir filiz tohumu, bir çekirdek kayanın içinden, altından kayayı şak ederek filizlenebilir. Niyet böyle bir şey. Burada kendi notum, yorumum, yani aslında çoğu kendi yorumum da işte derslerden aldığımız şeyler. Bir öğretmen ne kadar kolay, ben de yaptım, siz de yaparsınız demeli. Yani zorlaştırmamalı. Söylem üzerinden gittiğin için sözün de bir tesiri var. Bir de en basit anlayış halk dilidir. Bunlar çok hoşuma gitti. Yani en basit anlayış halk dilidir. Yani öyle bir mesele olacak ki bu meseleler avam tarafından da anlaşılacak, kendi geliştirmiş kişi tarafından da anlaşılacak. Yani halk dili üstünde kendimizi geliştirmeliyiz. Ve şunu benimsemek çok güzel bir şey. Sizin yanınızda her şey çok basit. Yani bu bakış açısıyla öğretmeye çalışsa veyahut da siz de kendi içinize, kendinize öğretirken aslında onlar yaptı, ben de yapabilirim. Onlara basit geldi, ben de basitle ilerleyebilirim. Bir de aktarımla alakalı bir şey var. Aktarım bizde olanı hatırlatmadır. Bir de burada şeyle alakalı, basitlikle alakalı. O kadar basit mi? Evet, bu kadar basit. Biz hazırız, biz de yapabiliriz. İşte bu kadar basit. Gerçekten bu tarzda eğitim veren öğrenciler için bu tarzda bir giriş yapan eğitimciler, alanı ne olursa olsun gerçekten muazzam bir bilgi birikimine sahiplerdir. Emin olabilirsiniz yani. Ve ilkin bu kişiler söylem dilini geliştirmişlerdir ve iknayı bu denli güzel bir kelamla anlatabilmişlerdir. Ben de bu serüvende işte kısa kısa not aldıklarımı paylaşacağım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Görüşürüz.